Benim adım Enes Batur Sungurtekin. Yıllardır eski Assassin Teşkilatı'nın başkumandanıyım. Bugün çok önemli bir görevim var. Milattan önce 2000'den beri Assassinler olarak bu göreve devam ediyoruz. Bugün de Tapınak Şövalyelerinin sonunu getirecek darbeyi yapacağız. Günümüzde çok az Assassin kaldı. Ben de onların başkanıyım. Bugün tarih yazacağız. Bu akşam hava karardığı zaman tarih bizim olacak. Merhaba, <laughs> ben de Assassin başkumandanıyım da o yüzden böyle giyindim. Evet, şu an göbeğim açık. Göbek şov. Yüce Connor'dan bana kalmış bir şey, onun baltası. Onun baltasını taşıyorum Yüce Connor Efendimiz'den. Bütün Assassinler parkur yapmayı çok iyi bilirler. Ben de onların başkanı olarak efsane bir parkur yapıcısıyım. Parkur modunu yükledim. Parkur modu vardı, onu yükledim. Bir de Assassin modu yükledim. Assassin kıyafeti. Bir de Tomahawk modu yükledim. Şu an onlarla oynayacağız. İlk hedefimiz Tapınak Şövalyelerinin en üstü olan hava kumandanı. Bunların hepsi uyduruyorum ha. <laughs> Burada bir yerde olması lazım. Onu bulacağım. Gizli olmamız lazım. Tamamen gizli hareket etmemiz lazım. Baştan sona gizli olmalıyız. Hop. Assassin hislerimi kullanırsam belki onu bulabilirim. Bir katliam yaratmış. Bugünkü buluşmasında bütün çete üyelerini yok edecekti. Geliyorum komutan. Hop. Ah. Ekibiyle birlikte. Ve bir katliam yapmış. Çete üyelerini ve diğerlerini öldürmüş. Önce güvenlikleri halletmem lazım. Birincisi off. Hepinizi indireceğim. Oh. Birlikte kaldık hava kumandanı. Ölmeyi hak ediyorsun. Tapınak şövalyelerini asla bitiremezsin. Öyle san. Hepinizi bir bir yok edeceğim. Sadece peşimde bir helikopter var. Beni yakalayabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Hadi o zaman. Beni yakalayın. Woo! Assassinler yıllardan sonra çok değişti. Artık paraşüt diye bir şey var ve biz samanlara atlamıyoruz. Allah belanı. Aa, aa, aa. Bunun geldiğini görmedim. Ah, karşıdan polisler geliyor. Buraya gel. Ben manyak bir psikopat bir asasinim. Assassinlerin başkanı olduğumu söyledim ama aslında manyağım. Assassinler yıllardan sonra kafayı tırlattı. İçki içe içe bir kafa olduk. Okey. Onları ekebilirim. İlerle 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 ilerle. Onlardan kurtuldum galiba. İşte burada bir tanesi. Onu indirebilirim. Silahlarınıza çok güveniyorsunuz. Ama silahlarınız sizin ölümünüz olacak.
Come on, come on. Hepinizi bir bir indireceğim. Ah! Etrafımı sardıklarını sanıyorlar. Ama bilmiyorlar ki ben her yerden rahatlıkla çıkabilirim. Polis arabalarını boş bırakmışlar. Teşekkür ederim. Bakalım beni böyle yakalayabilecek misiniz ha? Woo! Oh. Güzel bir kaçış oldu. Devam. Kaçmak için şu fabrikayı kullanabilirim. Şu an bir tren gelse dünyanın en güzel şeyi olurdu ama gelecek mi bilmiyorum. Beni gördüler. Burayı dolduracaklar. Hadi beni öldürseniz de. Hadi gelin. Kendinizi adam sanıyorsunuz. Kendinizi bekçi sanıyorsunuz bu şehrin. Ama öldürmek için çok korkaksınız. Lan bir polis aracı. Benim için bir kişiyi mi yolladınız sadece? Aa! <laughs> Bir polis aracı çok basit. Okey, gel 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 gel. Birincisi gitti. Buradan kaçmam lazım. Buradan kaçmam lazım. Buranın arkasına gitmek çok iyi bir fikir. Okey. Bir helikopter. Aa, işimi zorlaştırmaktan başka bir şey yapmıyorsunuz. Okey. Burası bana daha güvenli bir yer sağlayacaktır. Belki buradan yukarı çıkabilirim. Buradan yukarı çıkmam lazım. Ah. Wow. Wow, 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 wow. Ah, şu an burada biraz dinlenmem lazım. Buraya geliyorlar. Bütün ekipler buraya geliyor. Belki biraz tuzak kurabilirim. Hadi oyunu siz başlatın. Oh yeah. Birincisi hadi. Beni öldürmeye mi geliyordun? Beni mi öldürecektin? Ne için? Ne için? Şimdi yanıyorsun. Buradan gitmem lazım. Aa, çok az canımız kaldı. Koş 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 koş. Of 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 of. Kaçmak için karşıdaki binayı kullanabilirim. Her yerde polisler var. Okey, oyun başlasın. Come on. Come on. Go boys go. Let's do this ha. Olamaz, içeri girmişler. Dım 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 dım. Hey, o silahı bırak.
Kendime gidiş yönü açmam lazım. Belki şu binalardan doğru gidersem kaçabilirim. Okey, çok güzel. Ananı. Aa, gene öldük ya. Okey, sadece kaçacağız. Sanki kaçma göreviymiş gibi yapacağız. Okey, başlıyoruz. Okey, okey, okey. Ah. Çık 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 çık. Buradan binanın tepesine doğru. Hop. Çok güzel. Devam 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 devam. Şu helikopterden kurtulmamız için kapalı bir yere girmemiz lazım. Okey. Belki buradan kaçabiliriz. Okey, şu an bizi bulmaları çok zor. Görüşleri yok. Aradan kaçıp gidebiliriz. Aa, buradalar, buradalar, buradalar. Üst kata, üst kata. Woo! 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 Aa! Helikopter ekmek çok zor. Aa, vurma götümden. Götüme götüme sıkıp duruyor şerefsiz ya. Kaç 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 kaç. Fire in the hole, fire in the hole. Okey, süper. Woo! En azından şu anda pek vurulmuyoruz. Helikopterden kaçamıyoruz. Üstü kapalı bir yerlere girmemiz lazım helikopter için. Ve işte burası istediğim yer. Peki tramvay nerede? Aa, işte burada. Tamam tamam tamam. Sıkıntı çok yok. Sıkıntı yok. Tramvayın hemen devam etmesi lazım kurtulmamız için. Biraz alevlendirelim o zaman. Ananı babanı. Ne oluyor lan? Ya oyun bug'da kaldı ya. Ya çok güzel kaçıyordum. Duvara girdi karakter ya. Otoparkın içinde şu an görünmeziz ve helikopterler bizi görmediği anda diğer taraftan çıkabiliriz. İşte bu taraftan. Yalnız polis bu tarafa da doğru da geliyor. İçeri giriyorlar. Tamam, karşı binaya atlamam lazım. Okey, çok güzel, çok güzel. Devam etmeliyiz buradan. Bizim hala otoparkta olduğumuzu sanıyorlar. Çok güzel kaçıyorduk. Hayır hayır hayır, kim gördü? Helikopter gördü. Ya anan. Evet, hala çok güzel kaçıyoruz. Hala görmediler. Şu taraftan yardırabiliriz. Şu anda görmüyorlar, görmüyorlar. Hayır, geri görüyorlar, görüyorlar. Bir tane polis aracı geldi. Tren var mı yakında? Belki tren yolunu takip edelim. Bir tane tren geldiği anda bineriz. Kendine gel, kendine gel.
Aa, aa, aa. Tren geliyor, tren geliyor. Karşıya doğru gidecek. O treni yakalayabilir miyim? O tren bizim tek şansımız. Hadi ama tren ne olur buraya doğru gel. Buraya doğru gel. Trenin son vagonu, son vagonu hadi. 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 Hayır. Aa, beni almadan gitti tren. Bayağı bir şansımız şu anda çok düştü. Bu treni kaçırmamalıydık. Karşıdan tramvay geliyor. Hangisine binebiliriz ki? En azından şu an görünmüyoruz. Ananı. Ya kafamı tellere çarptım ya. Ya şaka mı bu ya? Ya şaka mı bu ya? O kadar kaç sen, sonra git kafanı tellere çarpt ya. Hadi, hadi sokuklar. Beni yakalasanıza. Çok gaza getiriyorum onları. Şu an karşı binaya atlayabilirim ama helikopterin görüş mesafesinin nasıl çıkması lazım. Okey, çok güzel, çok güzel, devam. Oh, son anda. Devam et, devam et, devam et, devam et, hadi. Oh. Tamam, çok güzel indik. Tren lazım şimdi bize. Tek gereken şey bir tren. Ah, tren de bu yola doğru gelecek. Şu yola çıkmam lazım. Okey. Çok güzel. Şu an tren yolundayız. Tren geldiği anda binip kaçacağız. Ama gelmediği sürece sıkıntı var. Evet, tren geldi. Okey. Tam istediğim gibi. Tam istediğim gibi. Gel beni al küçük tren. Gel beni al. Okey. Woo! Ah! Ah! Çok güzel bindik ha trene. Tamam, trenin arka vagonlarından kaçabiliriz. Hoppaley. Tren bizi yeterince uzağa götürdükten sonra bir tane yere atlayıp saklanıp kurtulacağız bu yerden. Kurtulmamıza çok az kaldı. Assassin görevini başardık sonunda ya. Sonunda ya. Ananı kafamı vurdum. Kafamı vurdum. Aa! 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 Ya o kadar gittim, kafamı şeye vurdum. Neyse, ben kendimi yapmış sayıyorum kardeş. İşte gençler, Assassin olayı da bu. Akrobasi modu var. Free running modu var. Bir kere zıplatıyorsun. Sonra doğru iniş tuşu var. Bir de havalı havalı zıplama var. O da şöyle hop, daha havalı. Efsane. Değişik bir mod oldu bu da. Assassin's Creed şeyle birleştirdim. Güzel bir şeyler yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Woo! Neyse arkadaşlar, umarım modu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Assassin kalın. Assassin kalın. Sağlıcakla kalın. Size bir hikaye anlatacağım.